Esselamu Aleyküm. Bir sanatkarın yapmış olduğu sanatla nasıl ki gurur duyup ondan bahsetmesi, onu bildirip duyurması gayet normal bir şey ise, Rabbimizin de elbette ki kendi sanatlarını bize bahsetmiş olması, kitaplarında ve özellikle Kur'an-ı Kerim'de bunlardan haber vermesi, onlar ile ilgili bizlere bazı mesajları vermesi elbette ki gayet normaldir. İşte onlardan birisi de hayatımızın kaynağı olarak ifade etmiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede güneşten bahseder. Güneşin kendisinin bir kudret delili olaraktan varlığını gösteren bir kudret delili olduğunu bizlere Rabbimiz ifade etmiş, beyan etmiş olur. Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman bir de genellikle hemen hemen beraber zikredildiği içindir ki ay ile beraber zikredilir. Ama biz birinci derecede güneşi nazara vererekten ondan bahsetmeye çalışacağız. Hakikaten hayatın kaynağı, ışık kaynağı, hiç yaratıldığı andan beri hiç sapmadan, saniye sapıtmadan, gecikmeden, aynı şekilde almış olduğu tabiri caizse terbiye sistemini hakkıyla yerine getirmektedir. Yani bir ev için ışık ne ise, bir ısı ne ise, birçok özelliği onun için hayat kaynağı olması hasebiyle güneşin hayatımızda önemli bir yeri vardır. Bunu Cenab-ı Hak kendisinin bir kudret delili olaraktan Kur'an'da şöyle zikrediyor. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize veren O'dur, Allah'tır. Yani her şeyi bize musahhar kılmış, emrimize, hizmetimize vermiş. Çünkü dünyanın efendisi insandır. Hatta kainatın efendisi insandır, Rabbisini bilen insan. Yine diyor, yıldızlar da onun emrine boyun eğmiştir. Şüphesiz bunda aklını kullanan bir toplum için deliller vardır. Yani onu nasıl ki Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti Elhamdülillahi Rabbil Alemin bir ayet ise, güneş de Kur'an'ın ifadesiyle şems ifadesi de, güneş ifadesi de o da başlı başına Allah'ın kudret sıfatından çıkmış olan bir ayeti olmuş oluyor. Aynı zamanda o yeri geldiğinde onu da ifade edeceğim. Dünyanın da evrenin de kainatın da nizam ve düzeni onunla bir derece ortaya çıkmış oluyor. Yani tamamen Allah'ın iradesiyle hareket eden, onun iradesiyle doğup batan güneş elbette ki bir hesap için yaratılmıştır. Onu öyle diyor Rabbimiz. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket eder. Yani bize doğmasında ölmesinde onun için adam ne yapıyor? Belki de birkaç yıl öncesinden takvimi hazırlıyor. İşte güneş ayın falan gününde, saatinde, falan saniyesinde doğacak diye. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak o sistemi koymuş, o sistematiği koymuş, o dengeyi, o ölçüyü koymuş. Onda hiçbir gecikme, sapma durumu söz konusu değil. Ondaki o güneşin olsun, ayın olsun, o durumları kusursuz bir şekilde işlemekte, yani bir hesaba göre hareket etmiş olmaktadır.
Yine bu manayı teyiden Rabbimiz öyle diyor ve güneş kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Yani bir trenin kendi rayında, kendi sistematiğinde gittiği gibi güneş de 12 gezegenle birlikte o da Vega yıldızına doğru, eskilerin Şemsu Şumus dediği güneşler güneşi denilen o Vega yıldızına doğru, son karargahına doğru. Çünkü her şeyin bir başlangıcı varsa nihayeti de vardır. Belli bir çıkış noktasından çıkan güneş aynen otobüs gibi değil mi? Mahallenizdeki, semtinizdeki otobüs gibi. Ne yapıyor? Belli bir karargahtan çıkıyor, dönüyor, dolaşıyor, yolcu alıyor, bindiriyor, indiriyor. En son tekrar kendi karargahına gerisin geriye dönmüş oluyor. Güneş de aynı şekilde kendi yörüngesi içerisinde dönerken bir yandan yolcu alıyor, bir yandan yolcu indiriyor, bindiriyor. O şekilde devam etmiş oluyor. Demek ki onu mükemmel bir şekilde, sistematik bir şekilde Cenab-ı Hak döndürüyor ve yine şunu ifade ediyor. Rabbinin gölgeyi nasıl uzattığını görmedin mi? Eğer dileseydi onu sabit kılardı. Sonra güneşi de ona delil kıldık. Yani gölge denilen olayı biz güneş ve güneşin oluşumuyla bilmiş, anlamış oluyoruz. Yani oradaki o durum böylece bir yandan da zamanımızı da anlamaya, işte gölge düştü, insanın gölgesi şuna düştü, gölgesinin düştüğü zaman şu vakit olur gibi yine böyle bir hesapları biz o güneşin o hareketleriyle öğrenmiş oluyoruz. Yine dediğim gibi güneşle ay beraber zikredildiği içindir ki onların vaziyetine bakınız Cenab-ı Hak. Çünkü her şey tesbih içerisinde. İsra suresi 44. ayette Cenab-ı Hak öyle diyor. Ve in şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Yani her bir varlık kendi lisanı mahsusuyla Allah'ı tesbih eder, takdis eder, tenzih eder. Lakin siz onların tesbihini bilmezsiniz diyor, anlamazsınız diyor. Onun için güneşi de bakınız nasıl bir tesbih ve ibadet içerisinde olduğunu Rabbimiz şöyle ifade ediyor. Gece gündüz, güneş ve ay onun yani Allah'ın varlığının delillerindendir. Güneşe ve aya secde etmeyin, onları yaratan Allah'a secde edin. Güneşin ehemmiyetinden dolayı bazıları ona tapmış, bir menfaat gördüğü. Aynen ateşten bir menfaat gören insanların ateşin sahibine değil de ateşe tapması gibi. Onun için yahu güneş kendi iradesiyle bu işi yapmıyor. Güneşin sahibine secde edin. Onun sahibine yönelin. Güneş bir sanattır. Önemli olan sanattan ziyade sanatkardır. Sanatın önünde eğilir mi? Sanat eğileceksen sanatkarın önünde eğil. Ona saygı göster. O sanatkar olan, her şeyin sanatkarı, yaratıcısı olan Allah'a kulluk et, ona secde et. İşte Bu hayatın kaynağı olan güneş aynı şekilde hayatın bitişinin de bir habercisidir. Hakikaten o ayet dehşetli. İze şemsu küvvüret diyor Cenab-ı Hak. Güneş sarılıp dürüldüğü zaman, o Tekvir suresi ki onun tefsirini ayrı yapmıştım. Yani kıyamet gününde her şeyin artık son bulduğunda o sarılıp dürülecektir. Ki bilim adamlarının ifadesine göre güneşin yüzünde bulunan lekenin gittikçe büyüdüğünü, küvret ifadesi de aynen imamın başındaki sarığın başına sarılması gibi o büyüyen lekenin de gittikçe güneşe doğru sarılmasının tahakkuk edeceğini ifade ediyor. Son günlerde, hatta son yıllarda, son zamanlarda böyle sürekli bir şekilde güneş ile ilgili olaraktan birçok haberler hep dikkatimi çekmiştir. Hatta o manada güneşin içerisinde sürekli patlamalar. Hatta 1922 yılında bir güneş patlaması olduğu içindir ki şimdiden korkutmak için demeyeyim ama 2025 yılı içerisinde de güneşte bazı patlamaların olup tüm elektronik sistemlerin devre dışı olacağı da şimdiden haber verilmektedir. Onun içindir ki aslında hayatın bitişi bir derece güneşin sarılıp dürülmesi, o lekenin büyümesi veya içerisindeki tabiri caizse yakıt malzemesinin bitmesi ve yine bilim adamlarının ifadesine göre güneş içindeki yakıtları bitirdi, şimdi helyum yakmakta. Adeta kendi kendini yiyip bitirmektedir, kendi kendini yakıp bitirmektedir. Onun için onun da bir doğuşu olduğu gibi onun da bir bitişi, bir ölüşü, bir son buluşu elbette ki olacaktır. Ve Cenab-ı Hakk'ın emriyle dizgininden, rayından çık denildiği zaman o da çıkacak. O da aynı şekilde ışığını bitirip söndüğü zaman böylece hayat bitmiş ve kıyametin kopuşu ve genel bir dengesizlik, düzensizliğin oluşu böylece gerçekleşmiş olacaktır. Yine Rabbimiz bakınız geceyi gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Kendi karargahında, kendi akışı sistemi içerisinde, kanalı içerisinde yüzmektedir. Ne gibi? Diğer gezegenlerin, diğer sistemlerin o hareketi gibi. Yani kainat tam bir sistem, tam bir hareket, mükemmel bir hareket içerisinde o dengeyi sağlamaktadır. Takip edin siz de, dikkatinizi çekmiştir. Hatta bakın, araştırın. Hakikaten güneşle ilgili sürekli bir şekilde haberlerin çoklukla ve yoğunlukla çıktığını öyle zannediyorum ki aldığım bilgi, öğrendiğim şeye göre 2025 yılında güneşte meydana gelen patlamaların ve bu patlamaların bütün elektronik sistemleri devre dışı bırakacağı artık ona göre düşünün yani. Ki bundan evvel öyle bir kerecik hemen bir mesela Microsoft bir devre dışı oldu. Dünya hemen çalkalanmaya başladı. Bütün sistemler gitmiş oldu. Bir de düşününüz ki güneşin o patlaması neticesinde bütün elektronik sistemlerin devre dışı olduğunu düşündüğünüzde hayatın ne derece olduğunu, nasıl durduğunu, duracağını kıyametten önce o durgunlukla az çok insan aslında hakikaten anlayabiliyor.
Evet, güneş en büyük bir ayettir. Rabbimizin varlığının alametlerinden ve işaretlerindendir. Bir sonrakinde de ay konusunu el alacağız saygı ve sevgilerimle.